Benim için bu üniversitede bulunmanın özel bir anlamı vardır. Çünkü Sabahattin Zaim Hoca benim hocamdır. Şu anlamda tabii Sabahattin Hoca için hocaların hocası denirdi. Dolayısıyla herkes onun hocası olduğunu söyleyebilir. Fakat ben mesleğe, yani akademik mesleğe Sabahattin Zaim Hoca'nın asistanı olarak başladım. Bu sebeple benim için özel bir yeri vardır Sabahattin Hoca'nın. Sabahattin Hoca tabii çok yönlü bir insandı. Bir fazilet timsaliydi. Onun çok önem verdiği konulardan bir tanesi güzel insan yetiştirmekti. Ve ben şunu ilave etmek isterim. Hocanın kendisi de güzel insandı. Müslümanlık anlamında dindar bir insandı. Bunu gizlemeye çalışmazdı. Böyle söylememin sebebi onun bunu yapmadığı zamanlar birçok insanın dindarlığını çok da ön plana çıkarmaktan çekindiği zamanlardı. Hoca bir de İslamiyet'i, dindarlığı çok estetik bir şekilde temsil ederdi. Yani güzel bir İslamlık idi hocanınki. İslamiyet'i güzel yaşıyordu. Bunu nasıl ifade edebiliriz? Dindar insanlar o ortam içinde, hocanın normal kariyerinin geliştiği ortam içinde çok sevimli insanlar değildi. Fakat ben dikkat ediyordum. Hocanın ilişkilerinin iyi olmadığı hiç kimse yoktu. Yani dindar bir insan olarak Sabahattin Hoca aynı zamanda sempatik bir insandı. Bunu önemsiyorum. Ve biraz önce söylediğim gibi güzel bir insan olmasının da bir ifadesi. Güzel insanlar sever. Hocanın tabii bu ülkeye, insanlarına kattığı çok şey var. Fakat bu üniversitenin de iddialı olduğu alanlardan birisi olarak İslami iktisat alanına hocanın yaptığı katkıları belirtmek isterim. Sabahattin Hoca belki de ismini koyarak bu ülkede İslami iktisat çalışmalarını ilk başlatan insandır ya da hadi daha ihtiyatlı konuşalım, bu insanlardan biridir, başında gelir.
Biliyorum ki İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi de İslami İktisat ve Finans alanında iddialı olmaya çalışan bir üniversitedir. Hatta bu sebeple en fiziki olarak en büyük İslami İktisat ve Finans merkezlerinden birini açmış durumdadır. Yeni faaliyete başlamıştı. Ben de onun açılışına katılmıştım. Dolayısıyla muhtemelen Sabahattin Zaim isminin tedavi ettirdiği bir şey olabilir. Yani üniversite hocanın en çok iddialı olduğu, katkıda bulunduğu alanlardan birinde de kendi şeyini, iddiasını sürdürüyor. Bunu önemsiyorum. Derler ki hani isim ile müsemma arasında bir ilişki var mıdır? Yani bir kişinin kişiliğiyle ismi arasında bir ilişki var mıdır? Şimdi bu açıdan bakıldığı zaman Sabahattin Zaim Üniversitesi'nin ismiyle müsemması arasında bir ilişki olduğu görülüyor. Bunlar hoş şeyler ve bizim çoğu zaman şikayet ettiğimiz, yokluğundan şikayet ettiğimiz sürekliliğin ve nesiller arası çabaların birikiminin de bir ifadesidir. Yani Sabahattin Zaim Hoca'nın diyelim ki 60'lı yıllarda, 70'li yıllarda başlattığı İslami İktisat çalışmalarının bugün 2000'li yıllarda ismini de taşıyan bir üniversitede daha bir üst seviyeye çıkarılarak sürdürüldüğünü görmek, nesiller arası iletişimin, nesiller arası birikimin bir örneği olması bakımından da ferahlatıcıdır. Bunu ifade etmek de benim zevkle yaptığım bir şey. Şimdi Sabahattin Hocadan insanın istifade edebileceği çok şey vardı. Bugün biz de İslami İktisat alanında çalışanlar arasında kabul ediliyoruz. Onda hocanın tahsisi olarak bir etkisi olmadığını söyleyebilirim. Ama bunun hocadan teyit aldığını ifade etmek gerekir. Fakat hocadan belki de benim en çok öğrendiğim, örnek aldığım iki şey vardır. Bunlardan bir tanesi, sözlerimin başında da ifade ettiğim gibi Sempatik bir dindarlığın olabileceğini görmektir. Dindarlığın çatık kaşlı olması gerekmez. Dindarlık pekala mütebessim bir dindarlık, sempatik bir dindarlık olabilir. Sabahattin Hoca bunun çok güzel bir örneğini temsil ediyordu. İkincisi ve aslında bunun da bir devamı olarak ifade edilebilecek şey, hocanın herkesle iletişime açık olmasıydı. Aslında bunlar tesadüfi gibi görülebilir. Fakat iletişime açık olmanın aslında İslami bir vasıf olduğunu insan araştırdığı zaman görür. Mesela Peygamber Efendimizin şöyle bir hadisi vardır. La hayra fî men la ye'lef ve la yu'lef diye bir hadistir bu. Tercüme ettiğimiz zaman şu anlama gelir. Başkasıyla iletişimde bulunamayan ve başkasının da kendisiyle iletişimde bulunamadığı, daha doğrusu iletişime açık olmayan insanda hayır yoktur. Sabahattin Zaim Hoca ikamesi olmayan bir şahsiyetti. Yani bazen bazı şahsiyetlerin ikamesi olur. Onlar sahneden çekildiği zaman bir başkasıyla onların mevcudiyetini telafi edebilirsiniz. Fakat Sabahattin Hoca'yı ikame etmek mümkün değil.